Sevgili dostlar, Son Fizik Bükücü, Fizik Çözer, Metin Çözer'e, Modern Fizikoli'ye hoş geldiniz. Gaziantep Prime Kurs'tan selamlar. Evet, böyle yakışıklı bir kardeşimizle arkadaşlar öz kütle, kütle mevzusunu inceleyeceğiz. Şimdi kardeşim, birim hacimdeki madde miktarı olarak tanımlanan öz kütle maddenin ayırt edici özelliklerinden nedir? Biridir. Mesela diyelim ki bir litre su aldık, bir litre yağ aldık, bir litre alkol aldık. Tarttığımızda bunların kütleleri farklı. Niye?
Hacimleri,
Yok, hacimleri aynı. Hepsinden bir litre aldım. Hepsinden aynı şişe. Aynı şişeye doldurdum. Özdeş şişelere doldurdum. Hepsinden bir litre aldım. İşte bunun kütlelerinin farklı olmasının sebebi ne?
yoğunlukları.
Heh, yoğunluk, yani öz kütlelerinin farklı olması. Şimdi arkadaşlar işte öz kütle ne? Birim hacimdeki madde miktarıdır. Yani birim hacimdeki kütledir. Şimdi şöyle düşün. Efendime söyleyeyim. Gittin böyle bir cisim aldın. Hacmi aha böyle V oldu. Hacmini bir şekilde buldun. Kütlesini eşit kol teraziyle tarttın M. V kadar hacme M kadar kütle düşerse birim hacme düşen kütleye D D dedik. Yani öz kütle dedik.
Hı hı.
D ile gösteriliyor. Birim hacme düşen kütle. Buradan içini dışını çarparsam M çarpı bir M. D çarpı V D. Yani M eşittir deve, mübarek deve. Buradan arkadaşlar mübarek deve diyoruz. Ha, şimdi kardeşim şöyle düşün. Elimizde bir kap var. Şöyle bir geniş kap var. Musluğun önüne koydum ve açtım. Burada su dolmaya başlıyor. Her dakika hacmini ve kütlesini ölçelim. Bir dakika sonra kütlesi M, hacmi V. Bir dakika sonra bir daha M, bir daha V akar. Bir daha M, bir daha V akar. Bir daha M, değil mi? Her dakika. E ne oldu bak? Kütle iki katına çıktı, hacim de iki katına çıktı. Ya da hacim üç katına çıktı, kütle de üç katına çıktı. Ama bunların bak oranı değişmedi. Bir dakika sonra öz kütlemiz M bölü V mi?
Evet.
Bak iki dakika sonra iki M bölü iki V. iki M bölü iki V. üç dakika sonra üç M bölü üç V. O zaman ne oldu kardeşim? Bak ikiler sadeleşti, üçler sadeleşti. M bölü V, M bölü V, M bölü V. Yani öz kütle değişmedi değil mi?
Evet.
Yani kardeşim kapta M kadar kütle de olsa, iki M kadar kütle de olsa, üç M kadar kütle de olsa ya da üç yüz M kadar kütle de olsa, bir milyon ton da olsa öz kütlesi aynı. Yani öz kütle ya da yoğunluk madde miktarına bağlı değil. Yani kardeşim bir damla suyun öz kütlesiyle Bir okyanusun tabi şartlar aynı olmak şartıyla öz kütlesi aynı olacaktır. İşte burada sonuca gidiyoruz. Kütle hacim grafiğinde eğim, öz kütle, kütle bölü hacimdir. Bak Türkçesi burada. Kütlemiz ne? M ve karşı dik kenar bölü komşu dik kenar tanjant alfadır. Yani bunu çok bilmeye de gerek yok. Böyle bir şey de sorulmaz zaten. Ama yine de burada yazılmış. E, tanjant demek karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Aslında bak coğrafyada buna bir yamacın eğimi. Aynı bir doğrunun eğimi. Peki bir doğrunun ya da böyle bir yamacın eğimine coğrafyada ne deniliyor? Yükselti bölü gidilen yol değil mi?
Evet.
Aynı şey bak, karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. İşte bak yükselti bölü gidilen yol bu yamacın eğimidir. Mesela böyle bir doğru çizersem gittikçe bunun eğimi ne yaptı? Arttı.
Arttı.
Heh, aynı şey işte. Bak açı büyüdü, tanjantı da büyüdü. Eğimi de arttı. Mesela diyelim ki kardeşim kütle hacim grafiği verilsin. Şu K, L, M. K'nın eğimi en büyük değil mi?
Evet.
Yani öz kütlesi en büyük, sonra L, M'nin de öz kütlesi en küçük olur.
Evet.
Mesela bunu şöyle de düşünebilirsin. Aynı hacimde kütlesi en büyük olan K değil mi?
Hı hı.
Aynı hacim.
Evet.
E, kütle büyüdükçe öz kütle de büyür. Değil mi?
Evet.
Evet, dolayısıyla işte bu şekilde bir şey doğru. Evet sevgili dostlar, görüldüğü gibi bakın öz kütle ayırt edici bir özellik. Bakın burada her şeyin bir öz kütlesi var. Ama e, diyelim ki iki tane cismin öz kütlesi aynı olabilir. Sadece öz kütlesi aynı diye bu maddeler aynıdır diyemem. Çünkü öz kütlenin dışında da bir sürü ayırt edici özellik var. Mesela e, kaynama noktası değil mi? Kaynama sıcaklığı, erime ısısı, donma ısısı, buharlaşma ısısı, ısı sığası, e, öz ısı, pardon ısı sığası değil, öz ısı, e, çözünürlük, yani bir sürü arkadaşlar özellik var. Tabii hepsini biz incelemeyeceğiz. Mesela bu bölümde öz kütle inceliyoruz. İki maddenin öz kütlesi farklı ise bu iki madde nedir? Kesinlikle farklıdır. Ama aynı ise aynı olabilir diyeceğiz. Kardeşim. Evet. Şimdi öz kütlemiz neydi kardeş dede? Muz ver. Bak biz ortaokuldayken mi neydi? Ben aklımda kalmış şöyle bir şey anlatmışlardı. Mesela burada kardeşim bak M eşittir deve. O zaman bu D ile V'yi yan yana yazdım. Bak M'i kapattım. M'i kapat. Yan yana deve çarp. D'yi kapat şöyle. M bölü V. Değiştir M bölü V. V'yi kapat. V eşittir M bölü D. Böyle bir şey arkadaşlar anlatılmıştı. Evet. Şimdi kardeşim S I birim sisteminde ne bu? Kilogram. Kütle birimi. Hacim metre küp. O zaman ne oldu? Kilogram bölü metre küp oldu.
Ha, biz arkadaşlar günlük hayatta daha ziyade gram bölü santimetre küpü kullanıyoruz. Şunu unutmayın sevgili gençler. Uzunluk birimler onar onar, yüzey birimleri yüzer yüzer, hacim birimleri biner biner. Büyür ve küçülür. Yani metreküp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp. bir metreküp on üzeri üç desimetre küp, yani bin katı. bir desimetre küp on üzeri üç santimetre küp, yani bin katı. bir santimetre küpte on üzeri üç. Bu tarafa doğru gidersen de on üzeri eksi üç. Yukarı doğru gittiğinde de on üzeri eksi üç bölüyoruz işte. Yani zaten metreküp desimetre küpün bin katıysa, on üzeri üç katıysa desimetre küp de metreküpün on üzeri eksi üç katı olur. Evet dostum, bu ne diyor? Eş sıcaklık ve eş basınçtaki K ve L maddelerinin kütle hacim grafikleri şekilde verilmiştir. K'nın öz kütlesi D K, L'ninki D L olduğuna göre D K bölü D L kaçtır? D K bölü D L. E şimdi kardeşim öz kütle neydi? Dede muz ver değil miydi? Dede muz ver. Bak ilk köşeden geçtiği yere bakacaksın her zaman. Mesela bunun buradan, bunun buradan. kırk bölü beş. O zaman bak D K. Kütlesi ne? kırk. Hacmi neymiş?
Beş.
beş. kırk bölü beş ne yaptı? sekiz. Tamam kardeşim. L'nin öz kütlesi ne? kırk bölü on beş. kırk bölü on beş. beş ile sadeleştir sekiz. beş ile sadeleştir üç. Oranla ne yaptı? üç. Değil mi? Ters çevirip çarptık. Evet sevgili dostlar, ne diyor? İçinde otuz iki santimetre su bulunan şekil birdeki kaba P cismi bırakıldığında denge durumu şekil ikideki gibi oluyor. Kabın kütlesindeki artış kırk gram olduğuna göre cismin öz kütlesi nedir? Şimdi anam babam, bu hacmi otuz ikiden kırka gelmişse bu cismin hacmi kırk eksi otuz iki o da eşittir sekiz midir? Peki bu kabın kütlesindeki artış cismin kütlesi değil mi?
Hı hı.
Çünkü taşan bir şey yok.
Evet.
Direkt cismin kütlesi kırk. E o zaman anam babam dede muz ver demedik mi?
Hı hı.
Aha kırk bölü sekiz beş.
Evet anam babam ne demiş? K L M sıvıların kütle hacim ve sıcaklık değerleri verilmiştir. Şimdi sevgili kardeşim aynı şartlarda öz kütle aynıysa, yani aynı basınç ve aynı sıcaklıkta bunlar aynı olabilir. Mesela sıcaklıkları aynı olan. İlk önce bir kütlelerini bul, öz kütlelerini bulalım. Evet, neydi? Dede, muz, ver. seksen bölü kırk. Ne? iki. altmış bölü otuz iki. kırk bölü yirmi iki. Tamam, hepsinde öz kütlesi eşit mi?
Evet.
Ama bu farklı bir sıcaklıkta. Mesela ben bunu ona getirsem öz kütle değişecek değil mi? O zaman bu kesinlikle farklıdır. Ama K ile M'nin hem sıcaklığı aynı hem de öz kütleleri aynı olduğu için bunlar aynı olabilir. K ile L aynı cins olamaz. L ile M aynı cins olamaz. L bunlardan farklı çünkü sıcaklığı farklı. Evet, cevabımız yalnız üç. K ile M aynı cins olabilir. Evet sevgili dostum, ne diyor? Bir maddenin kütle hacim grafik şekilde gibidir. Buna göre maddenin öz kütlesi. Sevgili arkadaşlar, eğer maddenin öz kütlesi sabitse bu grafik nereden geçer biliyor musunuz? Kütle hacim grafiğinde orijinden geçer. Orijinden geçiyorsa öz kütle sabittir. Bak, birinci aralıkta grafik orijinden geçti mi? Uzantısı. İkinci aralıkta yine uzantısı orijinden geçti mi? O zaman bir ve üçte sabit. Şimdi şu aralığa gelelim. Bak kardeşim. Giderek bak şuradan itibaren başlarsan eğim giderek azalmıyor mu?
Evet.
Eğim azaldığına göre öz kütle de azalmıştır. Hadi onu anlamadın diyebilirim. O zaman şuraya bak. Dede muz ver. Şimdi bu ikinci aralıkta kütle sabit mi?
Evet.
Ama öz kütle hacim artıyor bak. Hacim buradan buraya geldi. Hacim artıyor. Öz kütle sabit, hacim artıyor. Yani pay sabit, payda artıyor. Payda artarsa kesrin değeri ne olur? Azalır. Çünkü daha büyük bir sayıya bölüyorum değil mi?
Evet.
Mesela bire bölerken burada, burada ikiye bölmüşüm, burada üçe bölmüşüm aynı sayıyı. O zaman bu sayı giderek ne yaptı? Küçüldü. O zaman cevabımız Adıyaman. Evet sevgili kardeşim, karışımların öz kütlesi. Şimdi homojen karışımlar. Mesela diyelim ki suyla alkolü karıştı ama suyla zeytinyağı olmaz değil mi? Zeytinyağı her zaman üstte kalır. Ama suyla alkol mesela işte e, kolonya mesela değil mi? Kolonya suyla alkolün karışımıdır. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi diyelim ki biz bir kaba getirdik. Bir miktar bir sıvıdan, bir miktar başka bir sıvıdan, bir miktar başka bir sıvıdan döktük. Hani adam bir tanesi zamanda demiş ki bu Irak valisi Emeviler'de Haccacı Zalim, Irak valisi Haccacı Zalim, Zalim.
Ha demişler sen çok zalimsin, sen çok zalimsin. Demişler böyle bir tane büyük bir şey. Herkes demiş beş litre işte o zaman neyse kova su, süt getirecek. Üstünü dörtmüş. Sabah bakmış ki bir damla süt yok. Tabii herkes demiş ki la başkası ben götüreyim suyu dökeyim. Demiş bak işte siz nasıl bir milletsiniz görün. Demek ki siz hak ediyorsunuz yani. Evet doğru söylüyor. D bir V bir, D iki V iki, D üç V üç. Şimdi kardeşim zaten burada sıvılar karıştı. Toplam kütle bölü toplam hacim. Peki M eşittir D V değil mi? Yani mesela diyelim sen bunun kütlesini biliyorsan M bir artı M iki artı nokta nokta bölü V bir artı V iki artı nokta nokta yazarsın değil mi? Peki kardeşim bunun sen eğer kütlesini değil de D bir V bir biliyorsan işte M bir yerine ne yazıyorsun? D bir V bir artı D iki V iki artı nokta nokta bölü V bir artı V iki artı nokta nokta varsa. Ha iki tane ise iki tane, yüz tane ise yüz tane yazar. He, karışımın öz kütlesi kardeşim. Diyelim ki bak D bir büyüktür, D iki büyüktür, D üç olsun. Buradaki karışımın öz kütlesi kardeş en küçükten büyük olacak, en büyükten küçük olacak. Yani en büyükle en küçük arasında Türkçesi. En büyükle en küçük arasında. Evet. Şimdi anam babam. Eğer karışıma giren sıvıların hacimleri eşitse, yani V bir eşittir V iki eşittir, o da V alalım. Bak ne demiştim? D karışım D bir V bir, V, V bir yerine V alıyorum. D iki V iki V alıyorum. Bölü V bir artı V iki, her ikisini de V alıyorum. O zaman ne oldu kardeşim? Şurada V parantezinde D bir artı D iki bölü, burada da toplarsam ne oldu? iki V. A bunlar gider. D karışım ne oldu? D bir artı D iki bölü iki. Yani aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama oldu. Evet, bu önemli. Şimdi bak sevgili kardeşim. Diyelim ki bunun bir uygulama yapalım. Şöyle bir kabımız var, böyle bir kabımız var ve de böyle bir kabımız var. Ve bunu yarı yüksekliğine kadar kırmızı renkle doldurdum. Sonra üzerine sarı. Bunların öz kütlelerini de diyelim ki dört aldım. Bununkini de iki aldım ve homojen karıştırdım. Şimdi bak şu ortadaki eşit hacimde olduğu için topla ikiye böl. Bunun direkt öz kütlesi ne oldu? üç oldu değil mi? iki, dört, direkt öz kütlem topladım ikiye böldüm.
üç.
üç. Şimdi şuraya bak.
Şimdi bak iki ile dört arasında olacak. Bunun aritmetik ortalaması kaç? üç. Eşit hacimde olsa üç olacaktı. Peki kimden fazla? Burada hacim olarak ikiden. Yani arkadaşlar karışıma hangisinden fazla koymuşsak ona yakın olacak değil mi?
Evet.
Yani o zaman buradaki karışım bak iki ile üç arasında olacak. Orayı tarıyorsun. Buraya bak. A iki, dört, evet üç. Kimden fazla? dörtten.
Dörtten. Üçten dörde arası.
O zaman bak karışımın arası da üç ile dört arasında olacak.
Tamam hocam.
Evet sevgili kardeşim, bu ne demiş? Düşey kesişteki verilen kaplarda H yüksekliğinde öz kütlesi. Evet bak bu biraz önce anlattığım mevzuyla ilgili. Ee, şurayı bir türlü alamadık. Evet üç. Burada üç, üç, üç var. Tamam. Aynı sıcaklıkta iki H yüksekliğine kadar iki. iki ile doldur, iki ile doldur, iki ile doldur. Biraz önce anlattığım mevzunun aynısı değil mi kardeşim? Bak bu eşit hacimde olduğu için X'in öz kütlesi topla ikiye böl, beş bölü iki mi?
Evet.
Peki bu bak iki ile üç arasında burası beş bölü iki, hangisinden fazla? ikiden. O zaman ikiye yakın olacak.
Evet.
beş bölü ikiden küçük olacak. Şu D, ha pardon şu iki idi değil mi? Ben de diyorum bu ne lan, hepsi X falan. Ha, şu ikinci kap. Birinci kaptaki karışım beş bölü ikiden küçük. beş bölü iki ile iki arasında. Burada ise üçe daha yakın. Demek ki D üç beş bölü ikiden büyük. O zaman D üç büyüktür, D iki büyüktür, D bir.
Bir.
üç, iki, bir. Evet. üç, iki, bir. Neredesin? Denizli. Ne demiş? Aynı sıcaklıkta K L M sıvılarının sırasıyla yirmi gram, otuz gram ve on gram kütleli örneklerinin hacimlerini verilmiş. E ben bunların hemen öz kütlelerini bir bulayım. Evet, D K'yı bulalım. Kütlesi ne? yirmi gram, hacmi ne? beş. yirmi bölü beş dört. Tamam, L'ninkini bulalım. otuz bölü altı
Beş.
beş. Tamam. Ee, geriye kim kaldı? M kaldı. on bölü dört. Evet. on bölü dört de beş bölü iki yapar değil mi? beş bölü iki en küçük. O zaman sıvıların öz kütleleri arasında bu yanlış. Ha pardon. beş büyük, dört büyük. Evet. L büyük, K büyük, M. Doğru. Doğru. K L M sıvılarının tamamı bir kapta türdeş karışıldığında karışımın öz kütlesi dört gram bölü santimetre küptür. Şimdi bakalım. D karışım. Toplam kütlemiz ne? yirmi artı otuz elli. on daha altmış bölü.
Altmış.
Toplam hacmimizi söyle. altı, on daha dört, beş daha on beş. altmış bölü on beş dört. Doğru. Toplam kütle bölü toplam hacim. Başka bir şey yok.
L ve M sıvıların tamamı bir kapta türdeş karıştırıldığında karışımın öz kütlesi dört olur. L ve M. Şimdi L ve M'ye bakalım. otuz on daha kırk. altı dört daha on, kırk bölü on dört. Evet. Orada da toplam kütle bölü toplam hacim yine evet. Şimdi zaten kardeşim bu K'nın öz kütlesi dört değil mi? E o zaman zaten karışımın öz kütlesinde dört çıkabilmesi için zaten bunun ikisini hesaplamaya bile gerek yok. Mecburen dört olmak zorunda ki bunu da kattığında dört çıksın. Mesela bu yoksa dört değil de başka bir şey olsa dört ile başka bir şeyi karıştırırsan dört olamaz. Yani bu dört ise karışımın da öz kütlesi dört ise bu ikisinin de öz kütlesi dört olacak. Evet, şimdi anam babam günlük yaşamda öz kütle, bunlar arkadaşlar T Y T'de sorulabiliyor. Yani bunları es geçmeyelim lütfen. Kan ve idrar tahlilinde santrifüj cihazı arkadaşlar çok büyük bir hızla döndürüldüğünde madde çöküyor. Birbirinden ayrışıyor. Heh, öz kütle farkından dolayı öz kütlesi büyük olan alta doğru gidiyor. Evet, rüzgarların oluşumu öz kütle ve basınç farkı. Özellikle arkadaşlar zaten hani bu basınç farkından dolayı Bernoulli ilkesi. Akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru. Isının konveksiyon ile hareketi, bu da yine efendime söyleyeyim öz kütle farkından ısınan hava genleşiyor ya, yukarı gidiyor. Yukarıdaki hava da alta geliyor. Bu şekilde sen bir yerde mesela kalorifer soba yandığında odanın diğer tarafları da ısınıyor. Veya alttan su koyuyorsun, üst, alttaki su ısınınca üste çıkıyor. Bu şekilde bir konveksiyon, madde taşınması oluyor. Evet, deniz taşıtlarının sıvı yüzeyindeki hareketi. Ha, gemi, vapur gibi. E bu da öz kütle ile ilgili. Değil mi? Mesela geminin içini boş yapıyor ki öz kütle küçük olsun, yüzsün. Evet, yumurtanın tazeliğinin anlaşılması, batıyorsa tazedir, yüzüyorsa değil mi? O aradaki boşluktan dolayı arkadaşlar hava çıkıyor dışarı. Hava içindeki madde azalıyor. Ondan dolayı öz kütlesi de azalmış oluyor. Evet, altının saflığının belirlemesi yirmi dört ayar altın, yani yüzde yüz altındır. yirmi iki ayar altın. Efendime söyleyeyim yirmi iki bölü yirmi dördü yaklaşık yüzde doksan ikisi altın. iki bölü yirmi dördü yani yüzde sekizi gümüş veya bakır karışımı olabiliyor. Ne var? Porselen yapımında şu kaolin, kuars, feldispat gibi maddelerin öğütülüp suyla karşılaşma bir hamur elde edilir. Bu da arkadaşlar yılların verdiği deneyimle belirli oranlarda karıştırılıyor ve sertliği ona göre, kalitesi ona göre belirleniyor. Niye bazı porselenler pahalı, bazıları ucuz? Değil mi? Yani burada sebep. Evet, ebru yapımında kardeşim hani boyayı koyuyor ya suyun üstüne batmasın diye suya arkadaşlar ne yapıyor?
Bir madde ekleniyor, yoğunluğu arttırıyor.
Yoğunluğunu.
Evet. Şimdi idrar tahlili, porselen yapımı ve ebru yapımı da kullanılır. Evet sevgili dostlar, e, videomuzu burada kapatalım çünkü çok oldu. Ondan sonra diğer videomuza geçeceğiz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Görüşmek üzere.